Antalya'nın merkezinde, şehrin en popüler noktalarından Işıklar Caddesi ile Atatürk Caddesi'nin kesişiminde Gençlik Mahallesi'nde yer alan harika bir daireyi tanıtmak istiyorum. Dairemiz 100 metrekare brüt, 85 metrekare net kapalı kullanım alanına sahiptir. İki balkon, biri kapalı biri açık. Bir banyo ve bir ayrı tuvalet bulunmaktadır. Daire, 3 adet inverter klima, LCD televizyon, lüks üçlü ankastre seti, ankastre buzdolabı, ankastre bulaşık ve çamaşır makinesi gibi birçok donanım ve mobilya ile birlikte satılmaktadır. Apartmanımız tamamen aile konseptinde olup asansör ve açık otopark imkanına sahiptir. Daire, 6 katlı bir binanın ikinci katında yer almakta ve güneybatı ile kuzey cephelere bakmaktadır. Yüksek kira getirisi potansiyeline sahip olan bu dairemiz yatırımcılar için de oldukça caziptir. Ayrıca kredi kullanımına ve yabancı satışına uygundur. Konum olarak Antalya'nın ünlü platform plajlarına, Kaleiçi Marina'ya, Mermerli Plajı'na, Tarihi Kaleiçi, Atatürk ve Işıklar Caddesi gibi sosyal ve kültürel alanlara oldukça yakın mesafededir. Bu harika daire yeni sahibini bekliyor.